Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bakın neredeyim? Uzun zaman sonra. Burası Kapıkule'yi geçiyorsunuz Bulgar tarafına. Kapitan Andreev oluyor. Burası doktorluk saha, böyle arabalar rampalara yanaşıyor. Muayene ediyorlar falan ediyorlar filan ediyorlar. Şimdi benim arabam burada yaklaşık bir aydır duruyor. Bir aydır durduğundaki göreceğiniz şeye bakın. Aynamı kırmışlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım sağına soluna başka bir yerinde bir şey var mı? Araba bir aydır burada yatıyor, diyeceksiniz ki nasıl bu iş? Şimdi anlatacağım. Bir aydır beni alıkoydular. Şuradaki rampaya yanaştım. Rampaya yanaştıktan sonra mührümü açtılar. Burada bakın bir sürü mühür var zaten. Mühür açtılar. Ondan sonra gördüğünüz gibi yeni bir mühür takıldı. Arabanın sağına soluna bakıyoruz. Bir şey var mı yok mu diye. Aynı zamanda videoya da alıyorum. Araba çökmüş zaten. Şu çamurluk aralığına bakar mısın? Şuraya bak. Leş gibi olmuş araba ya. Neyse. Şimdi girelim. Toz içinde zaten. İçi de ayrı bir tozlanıyor. Ondan sonra şöyle şu şeyi çekelim. Oh, bir bismillah diyelim bakalım. İşimiz gücümüz rast gitsin inşallah bundan sonra. Ayın yirmi dokuzunda Türkiye'ye girdim. yirmi dokuz Ağustos. Şu anda bak bütün hataları veriyor. Çünkü hava yok gördüğünüz gibi. Şunlar havayı kötü bir şey değildir. Bildirim geldi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çakmak. Çakmak mısın kanka? <laughs> Of of. Takoya bakalım. Gerçi şimdi bu göstermeyecek hemen ama. Neyse. Ben şimdi bu buraya bırakayım bu arkadaşı. Havalarımız dolsun. Ondan sonra merhaba bu arada. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Bu başıma gelen şeyden dolayı video çekiyorum. Aslında video çekmiyordum uzun zamandır ama bunu paylaş <clears throat> paylaşmak istedim. Neyse anlatacağım. Görüşürüz. Bakın havalarımız doluyor. Dolsun. Ufak ufak böyle. Hava dolsun. Şu kırmızıların hepsi gidecek. E S P, A B S falan filan hepsi gidecek. E S P hatası diyor. Hava az diyor. Trailer brake diyor. Hava az diyor. Seviyede değil diyor. Lütfen diyor vitese takmayın. Şanzımanda hava olmadığı için, şanzımanda havayla çalıştığı için. A B S falan filan. Bunların hepsi yatmaktan dolayı az sonra hiçbiri kalmayacak. Hepsi gidecek. Ben arabamı çalıştırdım. Aslanımı çalıştırdım. Ondan sonra hoppa. Bak nasıl yerde. Şimdi şu ön arka körük yeşile basalım. Şunu da basalım. Bu ufak ufak hava doldukça böyle az sonra yine göstereceğim. Yukarı doğru gidecek. Neyse ben gideyim evraklarımı alayım. Az sonra görüşürüz kısmetse.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Camı görüyorsunuz toz içinde. Yani leş gibi hakikaten. Aynalar falan toz içinde. Arabanın içi toz içinde. Yani durduğu yerde nasıl toz oluyor onu da anlamış değilim. Dolabımı açık bırakmıştım. Dolabımda zaten pek bir şey yok. Yani bu kadar zaman kalacağı için çöpe attım hepsini. Şöyle göstereyim. Dolapta ne var? San Miguel bir adet, iki adet. Heineken var. Soğuk çay var, su var. Başka bir şey yok. Şimdi bunu açalım şu dolabı. Şuradan. Hoppa. Başlasın çalışmaya. Soğuğa da verdik mi? Tamamız. Şimdi aynamız dediğimiz gibi kırmışlar köpekler. İnsan der ki numara bırakır falan filan. Evraklarımız burada. Şimdi gideceğiz. Mühürümüzü taktıracağız. Çünkü mühürümüz koparık. Kaç saat olmuş? dört yüz yetmiş beş saat, dört yüz yetmiş dört saat olmuş bak. Böyle bir saçmalık yok. Havalarımız doldu. Takoyu başlatacağım. Şu kapıyı geçeyim. Şurada çünkü tam tam şu tarafta bir yerde, şu arabanın arka tarafında mühür takacaklar. Mühür taksınlar, yola çıkayım. Size durumu izah ederim. Hem biraz da yol çekerim. Ama arabam leş gibi ya. Şunu bir şu çıkan çamura bakar mısın bak. Durduğu yerde ne yağmur yağdı gerçi ne bir şey. Havalarda kurak. Arabanın içi zaten darma duman. Gerçi pek bir şey yok darma duman olacak ama. Neyse hadi bakalım. Görüşürüz az sonra. Ben takoyu başlatayım. Geri geri geri. Nasıl başlatıyorduk takoyu? Biliyorsunuz değil mi? Okey diyorsunuz. Bu yazdır diyor. Burada giriş diyor. Sürücü bir diyor. Başlayan ülke diyor. Bulgaristan diyor. Başladık. Veriler kaydoldu diyor. Geri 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 geri. Bu arada ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şöyle benim takom eski tako. Geliyorum buraya. Şimdi normalde on beş totalimiz var ya her gün. Nerede bu on beş? Nerede bu on beş? Heh. Şöyle yapıyorum. Bak on beş totali başlattım şimdi tako ile birlikte. Sabah saat dördü çeyrek geçeye kadar çalışmam var. Bu böyle buradan görebiliyorum, takip edebiliyorum. Bu da bu şekilde. Neyse şunu şuraya koyalım. Vay be. Bir aydır bu arabayı kullanabilecek misin? Neyse. Havamız da doldu. Ben başlıyorum. Hemen şurası zaten şey, o yüzden kapatacağım. Sonra görüşeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Geçtim. Mühürü taktılar falan filan. Yaklaşık ne kadar zaman geçti aradan? Yani bir yirmi dakika on beş dakika falan oyalandım. E şu anda Bulgaristan'a girdim. Hatta şöyle yapayım. Ters düz tek kamera olunca kapatıyorum. Tekrar diğerine devam ediyorum. Evet, Bulgaristan'a girdim dedim. Bakın burada Türkiye'ye girecek olan araçların bekliyor olmasını görüyorsunuz. Bu arabaların hepsi parktan çıkıp buraya geliyor. Şimdi ileride de ee, karayolları B A G dedikleri arkadaşların, aslında B A G Almanya'da, hatta o B A L M B A L M oldu hatta. Neyse burada dayı diyorlar.
Dayı olacak muhtemelen. Yani dört yüz küsür saattir yatıyor. yirmi dört kırk beş değil yani. Bir ay yattı. Yıllık yattı araba. Daha bundan sonra <laughs> yatması lazım. Of of. Neyse dediğim gibi bak ışıklar falan söndü. Her şey normale döndü. Senin aşkın balonlu söndü diyor. Bak burada kazinolar falan. Görüyor musun? Otel, kazino. Neyse boş ver. Sol tarafta da Türkiye'ye giriş için, yani Türkiye'ye dönüyorsunuz diyelim ki Kapıkule'ye, Kapitan Andreevo'ya geldiniz. Burası Kapitan Andreevo. Buraya geliyorsunuz. İçeride işte bekliyorsunuz on saat, yirmi saat, otuz saat neyse. Çıkış gelince az önce gördüğünüz arabaların sırasına dahil oluyorsunuz ve Türkiye'ye doğru ilerliyorsunuz. Parking Kapitan Andreevo yazıyor gördüğünüz gibi. Birçoğunuz zaten bunları görmüşsünüzdür. Buradaki sıkıntı şu. Ben ayın üçünde bu yükü yükledim. Yani Türkiye'ye ayın yirmi dokuzunda falan girdim. Ayın üçünde bu yükü yükledim. Yüküm de kuru baklava, işte kurabiye, işte bilmem ne kadayıfı tarzında böyle antin kuntin diyebileceğimiz şeyler. Açıkçası ben öyle diyorum. Hatta şunu kamerayı da böyle yapalım. Bu tarz bir yük yükledim arkadaşlar. Yani ee, arabayı yükledim ve müşteri dedi ki ya senin plakalarını verdik, sağlık raporu çıkardık, Tarım Bakanlığı'na evraklarımızı verdik. C E T diyorlar buna. Eee Bunun adı C E T, o sağlık raporlarının Tarım Bakanlığı'nın verdiği, işte bunlar uluslararası bilmem nereye gitmeye uygundur tarzında dedikleri analiz sonuçlarına e, tekabül ediyor. Dedi ki bunların hepsi var. yüz elli kiloluk bir palet. E, onu da size şeyini gösterebilirim. Yarım palet yani bir metre yüksekliğinde seksene yüz yirmi euro palet ölçülerinde bir metre yüksekliğinde yüz elli kilogramlık brüt, brüt ağırlığı olan bir palet. Kimyon. İçinde kimyon var arkadaşlar. Bir baharat markası. üç harfli marketlerin e, raflarında bolca bulunan bir baharat markası. Hatta o baharat markasının adını vermek istemiyorum. Reklamın çünkü iyisi kötüsü olmazmış. Reklam yapmayı zaten ben yapmıyorum, sevmiyorum da. E, o baharat markasının Hollanda'ya pul biberi gitmişti. Bayağı bir yüklü miktarda, işte bilmiyorum, sallıyorum. Tamamen sallıyorum yani. Belki beş ton, belki elli ton. Ama yüksek miktarda bir mal gitmişti diye duymuştum. Ee, işte kanserojen mi, işte naylon mu ne çıkmış pul biberinden, artık tamamen sallıyorum. Yani Avrupa Birliği standartlarına, sağlık, sa- sağlık standartlarına uygun olmayan madde mi ne çıkmış. Şimdi bir anda şey geldi aklıma. Ben Kapıkule'den girdim. Normalde Varna'ya gidiyorum. Benim buradan bir yerden yolu kesmem lazım. Ama neredendi? Burası Kapitan Andreevo çıkışı. Şu köye giriyor. Ee, Svilengrad'dan giriyordum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Svilengrad'tı. Hemen şu şeyi açayım buradan çünkü daha önce gelmedim.
Ne gelmedim, gelmedim, gelmedim. Nereye gidecektik biz? Hadi şuraya yazalım. Buradan daha önce gelmedim. Muhtemelen şeyden gitmem gerekiyor. Şu ileriden Svilengrad'dan girmem gerekiyor ama emin de olamadım şimdi. Ya Svilengrad'daydı çünkü öbür taraftan, yani Plovdiv tarafından Türkiye istikametine giderken Harmanli Sapağı'nın oradan Topolovgrad üzerinden gidiyoruz. Ama buradan daha geriden, yani buraya göre buraya, buraya göre daha geriden gidiyoruz Avrupa istikametine giderken. Nereden gidecektim onu düşünüyorum şu anda. Evet, hatırladım. Svilengrad'dan dediğim gibi kontrol edeyim dedim. Bir gittim geldim şöyle bir. Normalde bak bu nereden veriyor? Ta İstanbul Sapağı diye tabir ettiğimiz bir yer var. Yani diğer otobana bağlanıyor oradan bir daha falan filan. Normalde oradan değil. Yani aradan bir yol var. Onu da şimdi size nasıl koyup şey yapayım. Ben biliyorsunuz edit falan yapmıyorum. Uğraşmıyorum o tarz işlerle. Şu camı açacağım. Umarım size ses gelmiyordur. Bu arada bak, Türkiye'ye gidecek arabaların sırası bak, frigocu arkadaş buzdolabıyla dörtleri yakmış gidiyor. Ne taşıdığını bilmiyorum ama muhtemelen taze çiçektir, yumurta, kuluçka yumurtasıdır falandır filandır. Onların sollama hakları var. Arada böyle gereksiz bilgiler, yani bu bilgiyi al ne yapıyorsan yap dediğim bilgileri de vermiş oluyorum. Tam şurada da B A G duruyor dediğimiz, yani B A G dediğimiz, daha doğrusu B A G değil de dayı aslında. Tam şurada dayı şu cepte oluyor. Alıyor, gel bakayım diyor, seni bir kontrol edelim. Şansıma yok, genelde neredeyse sürekli burada olurlar ama değiller. Neyse. Ne diyorduk abi? Müşteri dedi ki bütün dedi sağlık sertifikaları var, tarımdan alındı, senin plakaların verildi, evraklarda senin plakaların yazıyor falan da filan da. Evraklar da şurada şu anda. Ya onları alıp şey yapamam size. Gösteremem yani, hareket halinde tehlikeli olur. Araba kullanıyoruz falan filan. Olmaz yani. Neyse dedi ki bunları yüklememiz lazım Eldar. Dedim ki abicim bu paleti yüklemeyelim. Zaten yüz elli kilo yarım palet. Biz zaten dedim arabayı doldurduk. Şimdi dedim bunu yüklememiz için zaten saat tam on bir on iki olmuştu öğlen. Dedim bunu yüklemek için arkadaşlar yemeğe gidecekler, gelecekler, sonra bir paleti dağıtacaklar. Kendi yükledikleri malının paletini dağıtacaklar. Ondan sonra bunun üstüne koyacaklar. Falanlar filanlar yalanlar dolanlar. Öğlen olacak, ben gümrüğe gidene kadar gümrükten de çıkamayacağım. Normal şartlar altında çarşamba günüydü. Ee, bu yükü almasaydım çarşamba günüydü. Evet, ayın üçüydü, çarşamba günüydü. sıfır üç sıfır dokuz çarşamba olması gerekiyor. Bu yükü ben almasaydım öğlen gümrüğe gidecektim. Saat beş gibi muhtemelen gümrüğüm bitip mühürümü takıp yola çıkacaktım. Bu arada burada bayağı bir sıra var. Geçmiş olsun bekleyen arkadaşlara. Yani burada on beş yirmi kilometre sıra bekliyorsun. İçeri giriyorsun. İçeride de bir yirmi otuz saat bekliyorsun. Sonra bir de kapıyı yedi sekiz saat geçmeye çalışıyorsun. Yani buradan ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Burası böyle yani. Maalesef.
Demek istemiyorum. Derim çok şey de. Ondan sonra ve ben Perşembe günü kapıda olurdum. Cuma günü e, Varna'da olurdum. Yükümü boşaltır, olayı bitirirdim. Ama olmadı. Olmadı. Bugün ayın kaçı abi? Bak bugün ayın yirmi sekizi. Bugün pazar. yirmi sekiz sıfır dokuz. Görüyor musun? Tarihe bak. Ben bu malı ayın üçünde yükledim. Ve ben ayın yirmi dokuzunda Türkiye'ye girdim. Perşembe mi Cuma mı neydi öyle bir şeydi. Şu, şunu kapatayım da size çok ses gelmesin. Ara sıra açacağım ama sıcak hava. yirmi bir derece. Ve ben o yükü, o yükten dolayı düşünün yirmi dokuzunda Türkiye'ye girdim. Perşembe veya Cuma'ydı. E, dediler ki pazartesi, sonra dediler salı, sonra dediler çarşamba. Yani ayın üçüne kaldı. Üçünde anca yükledim. Sırf bu yük yüzünden bak düşünün. Üçünde yükledim abi. Gümrüğe gittim. E, gümrüğü açan gümrükçü buradan sevgi ve selamlarla yani böyle ama e, yani e, neyse anladınız siz çok iyi. Sevgi ve selamlarla böyle sağlam sevgi ve selamlarla çok büyük sevgilerle kucak dolusu sevgilerle hatta yani dedi ki bunların dedi sağlık sertifikaları var. Evet biliyorum. E, baklavalardan bahsediyorum. Diğer, diğer kimyonun yani o kimyon yüzünden kaldım ben. yüz elli kilogramlık bir palet kimyon yüzünden bekliyorum ben bu kadar zamandır bu arada. Her neyse çarşamba gümrüğe gittim. Dedim ki sağlık sertifikaları var dedi bana gümrükçüsü müşterinin. Ve bu sağlık sertifikaları dedi çıkmadan dedi ben bunları beyannameye eklemem gerekiyor dedi. Ondan sonra seni gönderebilirim dedi. Dedim öyle bir şey yok arkadaşım. Bak ben sürekli bu işi yapıyorum zaten, müşterinin yükünü de çekiyorum. Normal şartlar altında sen beyannamemi aç. Benim T birimi yazsınlar, mührümü taksınlar. Sen bana fotokopilerini gönder sağlık sertifikalarını. Sorun değil, ben fotokopiyle de burada gümrükte işlem yaptırabiliyorum. Çok problem değil yani. Çünkü asılları sonra D H L'le gönderiliyor. Asılları tekrar gümrük müdürlüğüne ulaşıyor. Yani problem yok. Sürekli çalışıldığı için bu şekilde adamlar onu tolere ediyorlar bir şekilde. Sorun yok yani. Adam dedi ki yok abi dedi olmaz dedi. Dedim nasıl olmaz abi? Olmaz abi dedi. Dedim nasıl yani? Ya dedi şöyle, sen şimdi dedi gideceksin kapıya. Kapıdakiler sana derlerse bu ee, sağlık sertifikaları bu beyannameye ekli değil. E derlerse ne olacak? Redresi olacak, tekrar beyanname düzenlenecek falan filan. Senin araban orada bir hafta on gün yatarsa, bunu da sen kabul ediyorsan ben mesuliyet kabul etmiyorum diyorum. Sen de mesuliyeti ben kendi adıma alırım diyorsan eğer dedi, açarım beyannameni çıkarsın dedi. Dedim ben niye bunun mesuliyetini kabul edeyim arkadaşım? O zaman dedi abi olmayacak dedi yani bekleyeceğiz. Dedim tamam bekleyelim. Neyse bekleyelim. Ama tabii ben başıma geleceğini az çok tahmin ettim. Çünkü kimyon var. Kimyonun tarımdan evrakları var. Sağlık sertifikaları haricinde bir de C E T diye bir şey var. C E T diyorlar, ekstra bir analiz falan falan filan vermişler. Neyse.
Cet de var. Cet de olduğu zaman arkadaşlar bilginiz olsun. Cet varsa eğer evrakların içinde dedikleri şeyden, cet dedikleri şeyden yüzde yüz Kapıkule'ye çıkmanız gerekiyor. Kapıkule'de doktorluk sahaya geliyorsunuz Bulgar tarafında. Avrupa Birliği standartlarına uygun mu değil mi bunun analizini yapıyorlar. Yani olay bu aslında. Ama normal e, paketli ürünlerde mesela kuru baklava paketli. Onda problem yok. Onun da sağlık sertifikası oluyor. Hamzabeyli kapıdan Avrupa'ya giriş yapabiliyorsunuz. Olay bu yani. Yavaş giriyorum, video çektiğim için bu arada. Yani öyle da oyalanıyorum. Zaten gideceğim bir yerde yok. Bugün pazar yani. Yarın gideceğim gene. Bu akşam zaten adresteyim. Şurada dört beş saat sonra. <clears throat> Bir aydır zaten evdeyim. Hızlı gitmenin hiçbir manası yok. yetmişe bağladım gidiyorum bak. Video da çekiyoruz. Hızlı gitmeyelim. Burada sırada bayağı sıra varmış ya burada bu arada. Biz buradan bir yerden gireceğiz ama nereden de o? Neyse abi. Neyi anlatıyorduk? Hep oradan oraya zıplıyoruz ama çok da hoş değil. Video da uzuyor. Fazla da uzatmayayım. Neyse abi kısa ve öz söyleyeyim ben size. Cet olduğu için benim aklıma geldi. Problem yaşayacağız dedim. Ve problem yaşadık. Aynı dediğim gibi. Ve problem yaşadık arkadaşlar. Yani Kapıkule'ye geldim. Dediler ki analiz alınması gerekiyor kimyondan. Dedim ki cet var falan var filan var. İşte bunlara özel yirmi bin liralar falan analiz için para harcamış. Fark etmiyor dedi. Analiz olacak dedi. Analize gönderilecek dedi. Dedim tamam peki ne yapacağız? Yanaş dedi rampaya. Az önce gördüğünüz yerde hani arabayı ilk çalıştırdığımda videonun ilk başladığı yer. Yanaştım abi rampaya. Aldılar. En arkada zaten palet. O da o en arkada yarım palet. Aldılar abi içinden numune üç beş tane. Ondan sonra dediler ki biz bunu laboratuvara göndereceğiz analiz için. Tamam çok güzel. Ama bunun için para ödemen lazım. Ne kadar? bin dört yüz küsür lira para ödedim. Yani yedi yüz küsür euro para ödendi bu analiz için. Tabii bunu benim cebimden çıkmadı ama fark etmiyor.
Yol levhasından sola dönünüz.
Evet abi. Ne diyor? Burgaz Ruse diyor. Biz Varna'ya gideceğiz. Burgaz'a doğru yani sizin anlayacağınız. Soldan gelen kimse yok. Ufak ufak dönelim. Of of. Yani moralim çok bozuk arkadaşlar. Gerçekten. İlk defa başıma geldi. Uzun zamandır da video çekmiyorum ama bunu çekmek, paylaşmak istedim. Ne bileyim belki bir iş, bu iş yapan vardır. Bilmiyordur. Başına gelmemiştir. Yani çok nadir geliyor insanın başına bu. Bir daha da zaten bu başına gelmesi çok da kolay bir olay değil. Çünkü kolay bir şey söz konusu değil. Çünkü niye? Bir daha böyle büyüklü yüklü, böyle büyüklü yüklemem yani. Böyle büyüklü yola çıkmam. Onu demek istiyorum. Ondan sonra. Yani arkadaşlar işin lafın uzun ve kısası bin dört yüz lira para aldılar analiz için. Ee, analiz yapılacaktı. E, nereye nereye göndereceksiniz abi? Sofya'ya mı nereye yani? Abi dediler ki biz bu dedi kimyon gibi baharatları falan Çekya'ya gönderiyoruz. Dedim geçmiş olsun. Bir soğuk su daha lazım. Hani Kapıkule'ye gideceğimizi öğrendik. Kapıkule'ye gittik. Analiz önce e, geçmiş olsun. Suyu içtik. Sonra geldik dediler ki analiz olacak. Hadi bir su daha içtik. Bir de Çekya dedi. Üstüne bir şişe su oldu. Soğuk soğuk böyle.
Dedim abi ne kadar olacak bu, ne? Nasıl gidecek, ne gidecek falan filan, ne kadar sürecek?
Altı
Ya işte salı günüydü ya dediler, cuma günü çıkmazsa pazartesi günü çıkar. İyi tamam peki. Tabii müşteriyle kavga dövüş, abi böyle şey mi olur, ben sana dedim bu yükü yüklemeyelim falan. Ya işte olmaması gerekiyordu da nasıl oldu da falan da filan da ben bilmiyordum etmiyordum. Falanlar filanlar neyse. Kısa keseceğim abi. Bir hafta sonra gittim ben, hani cumaya kadar olmazsa pazartesi olur dediler ya. Pazartesi ellemedim, gitmedim. Salı günü gittim, dedim hayırdır ne oluyor? O sen niye geldin dedim. Ne demek niye geldin yani? Sonuçlar ne durumda, ne alemde, ne oluyor, ne gidiyor? Bu araba yatıyor burada. Yani benim burada zararım var arkadaş. Bunu kim karşılayacak? Ya bizi ilgilendirmez. Sonuçlar çıkana kadar burada bekleyecek araba. Ne zaman çıkacak? on beş yirmi gün dedim. Siz dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Bakın arkadaşlar bugün ayın yirmi dokuz muydu? Az önce söyledim. Aynen yirmi sekizi, yirmi yedisinde T birin süresi bitti. Onu da size göstermek isterdim de hareket halindeyim şu anda. T bir yani şöyle, transit evrağı düzenlendiği zaman bir yerden bir yere bu ürünü sevk ederken atıyorum ayın üçünde ben gümrük, dördünde gümrük yaptırmışım. Demişler ki yirmi yedisine kadar sen bunu varış gümrüğüne ulaştırman gerekiyor. Eğer ki yirmi yedisine kadar varış gümrüğüne ulaştıramazsan bunun cezası falan var. Hadi Türkiye'de bin yüz elli lira mı ne? E, G K iki yüz bilmem kaça kaç maddesinden falan filan. Gümrük müşaviri arkadaşlarım da var. E, gümrük müşaviri yardımcısı arkadaşlarım da var. E, yani yani birkaç tane var. Bir tane falan değil bu arada. Onlardan öğrendim nedir ne değildir diye. Kısacası öyle bir şey e, cezası varmış. Şimdi bunun tarihi geçti. Bulgaristan'a gidiyorum. Ben Türk tescilden geçtim. Türk tescilden geç, geçtiğim için artık Türkiye'deki şeyi bitti ama e, Bulgaristan varış gümrüğüne gittiği zaman bu yarın mesela ben bu evrakları gümrüğe vereceğim. Varna'ya gidince Varna gümrüğe. Bakalım orada bizi ne bekleyecek? Yani bu iş daha bitmedi. Bu iş daha bitmedi yani. Ve benim arabam e, yarın beşinci hafta olacak yani. dört haftadır bu yükle yatıyor, bekliyor. Hatta beş hafta diyeyim ben size. Çünkü yarın ben bu yükü boşaltmaya gideceğim ve muhtemelen yarın boşaltmayacaklar zaten. Çok kalem olduğu için. Yani muayene olacak falan filan. Uğraştıracaklar yani gene kısacası. Bana zararı nedir? Ben her hafta bir boş bir dolu sefer atıyorum. Yani Türkiye'den Bulgaristan'a yüklüyorum. Ondan sonra boşaltıyorum. Geri boş dönüyorum. E bana işte yüküne göre değişiyor ama ya şimdi çok da paraları konuşmak istemiyorum. Her yükte farklı ama bana bayağı bir aylık, bir ayda bayağı bir zararı var arkadaşlar. Bayağı bayağı yani bir aylık senenin bir, bir ayı gitti. altıncı ayda da işler yoktu ve taşınma durumum vardı mesela. Orada da bir ay. Ya on iki ayın on ayı gitti. E ben zaten üç aylık trafik poliçesi için ve S M R sigortası için, yani yük sigortası ve dorsenin sigortası için vesaire şuydu buydu. Sadece üç aylığı bana maliyeti yaklaşık sekiz yüz euro. Sadece üç aylığı. Yani ben ayın iki ayı çöpe gitti. Yani şöyle söyleyeyim size. Muhasebeciye para verdin, sigortaları yatırdın falandı filandı fişmandı.
Hepsini topladığın zaman ortalama bin euro. E, üç bin euro da minimum olarak oradan kat dört bin euro. Ya minimum dört bin euro şu anda bana zarar verdi bu yük. dört bin euro. İyi para değil mi? Bence de iyi para. Yani dört çarpı beş yaptığın zaman yüz yetmiş yüz seksen bin, yani iki yüz diyeceğim şimdi diyeceksiniz de iki yüz evet ama işte kırk sekiz buçukla falan o zaman yüz yetmiş yüz seksen bin lira para şu anda zarar. Yani evet. Zarar yani, anladın mı? Bir damacanın soğuk su daha içmemiz <laughs> lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Burası cezaeviymiş neymiş ya? Şöyle göstereyim de. Cezaevi galiba. Her neyse işte. Böyle bir şey geldi başıma. Neyse şurada bir yol ayrımı var. Bir buçuk kilometre sonra döneceksin diyor. Ben kapatayım, gene devam ederiz. Video da çok uzun oldu zaten. Hadi bakalım. Yani arkadaşlar kısacası durum buna ibaret. dört bin euroluk bir zararımız var. Ee, yapacak bir şey var mı? Var. Şöyle. Çok da fazla uzasın istemiyorum video ama maalesef kusura bakmayın. Uzuyor bazen böyle. Uzun zamandır da görüşmüyorduk zaten. Yapacak şey şu. Müşteriye şimdi gideceğim. Ee, müşteriyle konuştuk. Tabii ki de bunun bir bedeli olacak. Bir bekleme, bir yat parası. Ama bu işler nasıl diyeyim ben size biraz farklı. Ne gibi biraz farklı diyeceksiniz. Şöyle ki mesela eski çalıştığım firmamı aradım biliyorsunuz. Dedim ki böyle böyle işte bekleme durumu söz konusu. Analizde aracım yatıyor. Nasıl olacak, nasıl gidecek? Eldar dediler biz günlük ilk yirmi dört saatten sonra, yani araba gitti bir yerde takıldı. yirmi dört saatten sonra yazıyoruz. Başlıyoruz yazmaya. Ne yazıyorsunuz abi? iki yüz elli euro günlük yazıyoruz abi dediler. <laughs> Dedim ki inşallah verirler yazıyorsunuz ama ya dediler verirler vermez diye bir şey yok. Biz faturamızı şu tarihten şu tarihe kadar bekle diye kesiyoruz. Gönderiyoruz müşteriye. Faturada şunu belirtiyoruz. Bir ay içerisinde ödenmeyen faturalar icraya verilecektir diye belirtiyoruz. Ondan sonrası o düşünsün diyor. Yani biz her türlü paramızı alıyoruz diyor. Şimdi adamın iki yüz elli üç yüz tane arabası var. Ee, avukatları var, şunları var, bunları var, falanları filanları var. Uğraşmaya zamanı var. Ama ben şimdi kendi arabamlayım. Tek bir arabam var ve ben avukatla mı uğraşacağım, gidi şey mi yapacağım falan mı filan mı demeyeceğim tabii. Uğraşmayacağım. Çok basit, avukata vekaleti vereceğim. Diyeceğim ki abicim ben bu faturayı kesiyorum, sana veriyorum. Bunu müşteriden tahsil et. Ama tabii ki de o, o iş oraya gelmeden önce e, müşteriyle konuşacağız. O birazcık, ben birazcık ortada buluşmaya çalışacağız. Bu zararın bir şekilde giderilmesini isteyeceğiz. Eğer ki anlaşamazsak, yani benim Yani onun tavırları işte ne bileyim istediğim fiyat günlük. İşte kimisi minimum yüz elli diyor, kimisi iki yüz elli diyor, kimisi yüz seksen diyor, kimisi iki yüz euro günlük bekleme parası yazıyoruz diyorlar. Yani anlaşamazsak eğer tabii ki de avukata vereceğiz. Yapacak bir şey yok ama anlaştığımız takdirde de problem yok. Faturamı keseceğim, paramı gönderecek. Problem yok zaten ama tabii ki yine de zarar. E ne olacak? Atıyorum yani farz misal yarısını bile karşılamış olsa e gene iki bin euro zarar olacak mesela atıyorum. iki bin euro dediğiniz zaman az para değil arkadaşlar. Zarar yani, çöpe attığınız para gibi düşünün yani. Bu az para değil yani gerçekten. Allah herkese kolaylık versin diyorum. Yani diyecek bir şey yok. İşiniz gücünüz rast gitsin. Olay böyleydi. Dedim bir anlatayım. Başıma geldi. Bu arada bu şansı hani hep diyorum ya, ilk defa genellikle başıma gelen şeyleri işte e, videoyu çekiyorum falan filan. Hakikaten bu arada buradan ilk defa gidiyorum bu yoldan. O yüzden ara ara kapatıp tekrar geliyorum. Navigasyondan kontrol ediyorum. İşte sapaklar falan filan olabiliyor. E, bilmeyince kontrol etmek daha mantıklı. Çünkü burada Bulgaristan'da yol ücreti bildiğiniz üzere kilometre başı. E, yanlış bir yola girdim geri geldim falan filan, ekstra işte on euro, otuz euro, kırk euro neyse. Bir de artı yakıt, bir de artı zaman kaybı olarak geri yansıyor. Bunun böyle olmaması için tabii ki de işimizi düzgün yapmamız gerekiyor. Her zaman olduğu gibi ben şoförken de her zaman işimi düzgün yaptım. iki yüz yetmiş bin kilometredeki Volvo'yu teslim ettiğimde direksiyondaki daha o şeyler silinmemişti, yani tertemizdi. yüz yirmi yüz otuz binde e, Volvo'ları teslim eden arkadaşlar vardı. Direksiyonu kemirmiş gibilerdi. Bu tabii adamın ellerine nasıl kullandığına bağlı falan filan diyeceğim ama bu sadece direksiyona örnek veriyorum ama içinden bahsetmiyorum. E, içine hayvan bağlasan durmayacak şekilde arabalar vardı. Benim arabam iki yüz yetmiş binde teslim ettiğimde sıfır kondisyonundaydı. E tabii ben ufak tefek adamım. E, elimden geldiği kadar temiz olmaya çalışıyorum. Yani şoförken de öyleydi. Kendi arabamda da aynı şekilde elimden geldiği kadar temiz durmaya çalışıyorum. Zaten gider gitmez şu arabanın şöyle bir komple bir silinmesi lazım. Komple bir tozlar mozlar falan alınacak. Güzel bir detaylı bezle. Biz öyle detayling fırçalar mırçalar köpükler falan değil. Güzel bir tane temiz bez. Temiz ama tertemiz. Bir de su. Ondan sonra üstte bir de güzel koku. Tertemiz oluyor abi. Hiç öyle şey falan deterjan meterjan falan kullanmıyorum yani. Tertemiz oluyor bu arada. Burası neymiş? Burası ben size söyleyeyim. Burası muhtemelen savaş alanında sınıra yakın havalimanı şekilde kullanılacak geniş bir yol yapmışlar. Yoksa bu gereksiz bir yol burada Bulgaristan'da. Görüyorsunuz ne arkamda bir araba ne önümde bir araba var. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Avrupa'da da yakında savaş bekleniyor. Biliyorsunuz burada hatta bak ya lastik yakmışlar falan. Umarım savaş olmaz ama işler de kötüye gidiyor bu arada. Daha da kötüye gidecek. Her şeyin hayırlısı diyorum. Çok uzatmıyorum. Sağlıkla kalın, en önemlisi bu. Gerisi hikaye. Size bir şey olmasın. Size bir şey olmadığı takdirde istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Görüşürüz.